17. Dünya Ampute Şampiyonası'nda final mücadelesinde Ampute milli takımımız dünya şampiyonu olmak için Angola ile mücadele edecek. Ve büyük heyecan başladı. Başarılar milli takım. Muhammed geriye bıraktı. Okan. Şimdi atak gelişiyor Serkan. Sağ tarafa, etkili noktaya. Gol pozisyonu, gol! Gol, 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 gol! Ömer, Ömer! Ömer golü attı. Ömer golü attı. Tribünlere koşuyor oyuncularımız. Maçta 19. dakika. Müthiş bir sevinç. Korneri kullandılar. Araya girdik. Bu arada maçın hakemi oyunu durdurdu. Heno vurdu. Top ağlarda. Kötü bir gol yedik. 1-1. İçeride paslaşarak kullandık. Tekrar Rahmi aldı, verdi pası. Yerden vuruş. Kanedyen'le yapılan bir müdahale var. İşte maçın hakemine baktık. Orada rakip Kanedyen ve Jose penaltı noktasına gitti. Penaltı. İtirazlar Angolalı oyunculardan. İşaret geldi. Rahmi, Rahmi gol! Rahmi, Rahmi, Rahmi! İşte Türkiye 2-1 öndeyiz. Müthiş bir sevinç. Tribünlerin coşkusu, Osman Hoca, taraftarlarımız, Rahmi'nin golü. Kaleci Bülent. Bülent havalandırdı. Ömer atak yaptı. Koştu. Topla buluştu. Açı kaybolur gibi ortaya bıraktı. Boşta. Haydi gol! İşte gol! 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 Top ağlarda gol! Müthiş bir sevinç yaşıyoruz. Müthiş bir sevinç yaşıyoruz. Ömer'in vuruşu, tamamlayan Rahmi. Sebastiao'dan geri gelen top. Rahmi golü attı. A grubunda mücadeleye başlamıştık. Fransa'yı 3-0, Liberya'yı 5-0 yendik. Haiti ile 1-1 berabere kaldık. Son 16 turunda Meksika'yı 5-0 yendik. Şimdi Ömer pası verdi, gol! Goller yağmur gibi geliyor, gol! Yağmur gibi geliyor, gol Serkan! Serkan Dereli! Müthişsiniz çocuklar! İkinci yarıda Türkiye fırtına gibi esiyor. Hakem Radley son Düdüğü çalmak üzere ve maç bitti. Türkiye dünya şampiyonu. Tarihi bir maç, tarihi bir başarı. Türkiye 4, Angola 1. Ampute futbolunun en büyüğüyüz. İşte asker selamı, muhteşem bir tablo. İşte Dünya Kupası. İşte Dünya Kupası. Ve şampiyon Türkiye. Dünya Kupası şampiyonu Türkiye. Alkışlar milli takımımıza. Alkışlar bu kahramanlara. Türkiye ampute futbolunun en büyüğü. Türkiye şampiyon.